Erenlerin gönlünde o sultan dükkan açtı. Nice bizim gibiler onda konarak göçtü. Cümle erenler uçtu, dağlar yazılar geçti. Aşk kazanına düştü, orada kaynadı pişti. Kimin bu Neriman Hanım? <laughs> Bilmem. Ben de bilmem.
Hiç bilmiyorum hocam, hiç bilmiyorum.
Yunus Emre değil mi?
Yunus Emre'nin bu. Şimdi durumumuz biraz Yunus Emre'ye benziyor. Mesnevi'nin bu on altıncı beyt noktasında. Bunu daha evvel yine galiba size okumak için buraya not olarak koymuştum ama ne hikmetse bu on altıncı beyitte kamil insan vurgusu yapınca aslında bizim yolculuğumuz tesbihi de gösterdik. Hani böyle tesbihten iner bilmem ne dedik yani şimdi. Diyor ki erenlerin gönlünde ol sultan dükkan açtı. Erenler sizlersiniz. Gelişmeye başlayan, tekamül yolculuğuna çıkan, onu tamamlayan inşallah, tamamlayan olacak kişilersiniz. Yolculukta ısrarcı olunca, mücadele edince müşahedeye erecek. Mücadele edince o ana tanıklık edecek, o dönüşümü fark edecek kişiye eren denir. Hazret burada öyle söylüyor. Bunu bin kere bin değişik ortamda okusam bin değişik yorum çıkarabiliyorum. Çünkü tek bir sözle ifade edilmiyor erenlerin sözleri. Bu şu demek, bir ayet, ayeti düşünün. Artık ondan ne kadar nice manalar çıkar. Sadece bu bir velinin sözü. Hele ayetler yani. Aman yarabbim, düşünemiyorum yani. Gelecek ve gelmiş olan insan sayısının hayat anlamı kadar bir ayetten yorum çıkarabilirsiniz. Düşünün ne kadar zengin ve derinlikli Cenab-ı Hak böyle. Kamil bir insanın bir dizesinde bile bu kadar şeyi sıkıştırıyorsa orada neler çıkar yani. Erenlerin gönlünde, yani kamil insanın gönlünde o sultan dükkan açtı. Dükkan ne? Kalp. Şimdi o dükkanda bizi satacak. Bizim necis hallerimizi satacak. Nice bizim gibiler onda konarak göçtü. Gönlüne her şeyi aldın. Dükkana her şeyi soktun, izin verdin. Dükkana herkes girdi. E girdi. Dükkanın nasıl sahibi gelecekti? Dükkanı bok götürüyor. Doldurdun pisliği. Oraya geldiler ve kondular. Konma o. Diyor ki buna diyor şey yap, dikkat et.
Burada diyor necaset olduğunda cümle erenler uçtu. Yani içerisi pis olursa diğer seni hayatını etkileyecek kamiller o meclise gelmez, gönlüne düşmez. Kendilerini senden çekerler. Onlar ee, paktır. Hazreti Mevlana'nın on altıncı beytinde söylediği gibi paktır onlar. Temiz ve temizleyicidir onlar. İçeride pislik varsa gelmezler. Adım atmanızı beklerler temizlenmek için. Sonra gelirler, beraber temizlerler orayı. Cümle erenler uçtu. Dağlar yazılar geçti. Yani size konmadı ama o erenler, yani himmet etmedi ama onlar temizlenmeye başlananların yanına gitti. Aşk kazanına düştü. Siz dediniz ki artık tamam, mücadele devam edecek. O zaman diyor ki Yunus Emre, o zaman diyor aşk kazanına düşüyorsun. Hazır ol. Orada da kaynayıp pişeceksin diyor. Orada kaynadı pişti diyor. Bu dünyanın bes-, bu dünyanın meseli devam ediyor. Benzer murdar bir gövdeye. Dünya murdar, kokmuş bir şeye benzer diyor. İtler murdara üşüşür. <laughs> Bakın itler diyor leşe üşüşür. Temizler geride kalır diyor. Şimdi leş varsa leşe gider hayvan diyor. Kurt bilmem ne aç hayvan leşe gider diyor. Şimdi dünya murdara düştü. Yani siz dünyadan vazgeçmeye başladınız. Ama bu vazgeçme şu demek değil. İçeride oluşturacağınız bir dünya var ya, o dışarıya yansımaya başlayacak. O dünya temiz ve pak bir dünya. Orayı kastetmiyor. Ama en başını tekrar düşünün. Erenlerin gönlünde o sultan dükkan açtı. Bu dükkanı, bu gönlü size o verdi. Şimdi anahtarla açtın dükkanı. Hani esnafsın, selamünaleyküm diye girdin dükkana. Sana benzeyen müşteriler gelir içeriye. Sen arındıkça da <laughs> arkadaşlık ilişkilerinde de öyledir ya, arkadaşlarınız şeyde, çok değiştin bu ara sen. Eski sohbetleri yapmıyoruz, goy goy yapmıyoruz. Bakın gitmeye başlıyor, dükkanın müşterisi azalıyor. Sen de diyorsun ki ya bende bir haller var, ben de eskisi gibi değilim ama insan da kaybediyorum, müşteri de kaybediyorum, arkadaş da kaybediyorum. Korkma diyor Yunus Emre, korkma. Onlar leşe gelirler diyor, korkma. Sen diyor arınmaya başladın, leşlikten çıkmaya başladın, müşterin azaldı. <laughs> Gerçek alıcı gelecek çünkü. Neydi? Dükkanın sahibi gelecek. Dükkanın sahibi oraya gelmek zorunda. <laughs> Sahip oraya gelecek. <laughs> İnşallah.
Dükkanın sahibini bekleyeceğiz. Hanenin sahibi, dükkanın sahibi, beytin sahibi. Hepsi aynı yere çıkıyor. Şimdi şu on altıncı beyti biraz tamamlayalım. Yani biraz daha açalım. Şöyle hatta bir on yediye bakalım. Evet. Şimdi tekrar tazelensin diye bir daha okuyayım bu kısmını. Günler geçip gittiyse varsın öyle oluversin. Yeter ki sen ey pak ve mübarek insanı kamil daima var ol. Yani Farsçasında da şöyle diyor. Rusu ger refi güref bak nist tü biman ey anki çüntü pak nist. Yani bu Farsçası. Mealinde az önce söylediğim gibi günler geçip gittiyse varsın, böyle oluversin. Yeter ki sen ey pak mübarek insanı kamil daima var ol. Hazreti Mevlana'nın o bişnevle başlayan, dinleyle başlayan ilk sarsan, hani dinle kısmındaki bizi sarsan, kendi merkezimize bizi davet eden o cümlesi gönlünüzde muhakkak. Yani dinleyi herhangi biri de artık biliyor. Ama sizler bu dinlenin ne olduğunu artık biliyorsunuz. O dinleden maksat ne olduğunu sizler artık gayet iyi biliyorsunuz. Ama Hazreti Mevlana dinleyle başlattığı ve on altıncı beyte kadar geçir, getirdiği süreçte, yani şu, şu ezel alemindeki halimiz, buradan getirdiği bizi şu on altıncı şu an rastgele tutuyorum, on altıncı tane de bizi bıraktı. Yani bunların her birisi on sekiz bin alem ya, buraya kadar on altı bin alem oldu. Dinle ile bu serüven başladı. Diğer beyitlerle geldi, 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 geldi. Dedi ki, ey insan, artık kamil ve mükemmel olma noktasına doğru geliyorsun. Bu sözlerimi işitir, bu sözlerimi gönlüne indirir, bu sözlerimle amel edersen, yani hareket edersen ve bu sözlerim ekseninde sen de gönlündeki kilitleri açıp bu sözlere gönlündeki ilahi kelamla buluşturursan, senin varacağın menzil paklık menzildir. Yani arınmışlık menzilidir. Hani Hatasız kul olmaz, amenna. Evet, hatasızlık yine burada da devam ediyor. Yani tekrar burada da hata yapma söz konusu oluyor. Ama kamil insan, Hazreti Peygamber'in e, bir mümin aynı yerden iki kere ısırılmaz, yılan tarafından sokulmaz hadisinde olduğu gibi artık aynı yerlerden sokulmaya ve ısırılmaya ve hata yapmaya düşmüyor. Çünkü paklık noktasına erdi o artık. O bir pak. Peki pak olunca ne oluyor? Bakın mesela Hazreti Peygamber'e şöyle seslenirler. Ruhu pak, Hazreti Muhammed Mustafa, Ra, salavat. Bakın ne dedi orada az önce? Ruhu pak dedi. Duydunuz mu? O zaman ruhu pak, yani pak. Pak şu demek. Bu noktada, kemalat noktasında kimi rolünü, kimin nuru sizde ortaya çıkıyor? Hazreti Muhammed'in. Bu bir makam çünkü. Bir velide, bir kamil insanda, Hazreti Mevlana'da, Şems'te, Hazreti Peygamber'in makamına uğramıyorsa ona veli denmiyor. Bu biraz şey, tasavvufi bir e, derinlikte bir şey söyleyeyim. Bu noktaya geldiğinde mührü vuran peygamber değilse ona veli denmiyor. Söylediği de yalan oluyor. Delili mühür vurulması oluyor. Bu şu demek, sizi gören artık sizden alacağı, o nasıl söyleyeyim, enerji, elektrik, nasıl tanımlarsak tanımlayalım, artık sizden bir şefkat, Muhammedi bir şefkat görmeye başlıyor. Sizin sözlerinizden değil, davranışlarınızdan etkilenmeye başlıyor. Etrafınızda birden insanlar toplanmaya başlıyor. Hani size sende bir değişiklik var, sizin de anlatmaya çalıştığınız durum var ya, burada tam tersi ne anlatıyorsunuz? Ne bir şey. Sadece diyorlar ki bunu bize öğret, bu hal nasıl oluyor? Sizin verdiğiniz cevap şu, bilmiyorum. Ben bilmem zikri. Ve ben de bilmiyorum çünkü nasıl oldu da ben de böyle oldum bir fikrim yok. Çünkü Muhammed'in makamı aleyhisselam, yani Nur-u Muhammed'in olduğu tecellisinde cümleye yer yok. Çünkü o pak. Sizi nereye aldı? Paklığa aldı. O paklığı alınca ne oldu? Kamil insan oldunuz. Tabi tasavvufta bunun bazı ispatları var. Yani o kişinin Üstadının bir rüya görmesi lazım. Yani hocasının bir rüya görmesi lazım. Peygamberin o rüyada oraya gelmesi lazım. İsmini vermesi lazım. Atıyorum iki gün sonra o makama çıkacak kişinin, bunlar gizli dönüyor yalnız. O çıkacak kişi bilmiyor, çıkacağını falan bilmiyor. O kişi o rüyayı görüyor. Geliyor diyor ki üstadım ben bir rüya gördüm. Hmm, nasıl bir rüyaymış o bakayım evladım, anlat bakayım çocuğum diyor. O heyecanla anlatıyor işte şöyle oldu, yukarıdan indi peygamber, yıldızlar karıştı, laleler çıktı falan. Tamam evladım git diyor. E hocam ama yani çok güzel bir rüyaydı. İnsan iki kelime bir şey söyler değil mi yani? <laughs> Bekle bekle. Nah söyler. <laughs> Orası celal makamı. Hemen söyler mi? Sen sadece rüyayı gördün. Senin günlük hayatta şimdi izliyor. Senden hallerin yansımasını bekliyor. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Siz ara ara bunları yapıyorsunuz da farkında değilsiniz diye belki yakalarsınız. Hallerden örnek vermeme nedenim de şimdi başlayacaksınız bu bende var, bu bende yok. Bu bende varsa var, yoksa yok. Allah ben o makamda değil miyim? Değilsiniz, hiçbiriniz değilsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Hani ben de dahil orada değiliz. Onu bir kere bir koyalım. <laughs> Özge Hanım birazdan bitirince. Yani ben görüyorum sizin elinizi bıt bıt basıyorsunuz. Tamam, bir de konuşacağız. Acelesi yok. Şimdi günlük hayatta sizden bir beklenti var. Cenab-ı Hak sizden bir beklentisi var. Tamam. Aynı rüyalar gözüktü. Yani tasdiklendi. Birebir aynı yalnız. Noktasına virgülüne varıncaya kadar. Bakın enteresanlığı burada. Delil budur işte. Hani rüyanda ben ekstra bir şey anlat, Hazret der ki selametle, öyle bir şey yok. Yalan söylüyorsun der. Gittin düştün aşağı. Birebir noktası virgülüne tutacak o. Dedi ki hadi git evladım. İyi bir rüyaymış. Hadi Allah selamet versin. Tamam gittin. Ama günlük hayatta davranışlarınızla birden sizde böyle hoş şeyler olması lazım. Pazara girdin birden pazar tek görünecek gözüne. Hiç insan görmeyecek. Pazarda belli olur bu. Çünkü pazar çok kalabalık oluyor ya. Halk pazarı. <laughs> Sebze pazarı değil yani. Dünyanın kendisi de bir pazar. Hani otobüs durağına bir bakın, o da tek görünecek. Birden böyle Aa, gördüğüm şeyi mi yaşıyorum demeye başlayacaksın. Daha evvel bunu yaşadım galiba diyeceksin. Allah Allah. Ya bunu daha evvel yaşamıştım. Yani yemin edebilirim ki bunu daha önce yaşamıştım. Bak geliyor sinyal. Size sarılan diyecek ya senin bakışların değişti, senin kokun değişti. Nereden gelir o koku? Şuradan gelir. Şuralardan bir koku çıkar ortaya.
Parfüm değil o. Sen dersin ki yemin ederim parfüm sıkmadım. Biri der ki yok sen gül kokuyorsun. Tamam bak gelmiş. Fiziksel alametler de lazım. Fiziksel de olacak bu iş. Nedensiz karnın şişecek. Nedensiz ayakların şişecek. Vücut da dönüşüme uğruyor bak. Sesin konuştuğunda etkileyecek birden. Espri yaptığında bile karşı tarafın suratı düşebilecek. Espri kötü olduğu için değil, ses tının, gelen o tını çok delici ve etkileyici. Kalbe dokunucu. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Bunlar hani. Bakın bunların her bir delil. Ha, bunlar olur falan filan. Sonra bir gün der ki adam, hoca, hacı, dede neyse onun adı. Evladım gel. Konuşacağız şimdi. Oradan sonrası sır. Konuşulmaz. Ben de bilmiyorum, o yüzden sır. Özge Hanım yazacak. Hocam oradan sonra ne konuşuyorsunuz Allah aşkına? Vallahi bilmiyorum. Billahi bilmiyorum. Bak başıma gelmedi. Sadece buraya kadarını biliyorum ben. <laughs> Buradan sonrası bende de yok. <laughs> Bende de yok. Hani iyi bir para teklif ederseniz anlatabilirim, o ayrı ama hani yok. <laughs> Yani kısacası Pak ve insanı kamil on altıncı beyitteki bir önceki günü buraya taşımayan, hesabı dürüp geride bırakabilen, onun hüznünü gönlünde Cenab-ı Hakk'a yaklaşırkenki bir küçücük bir utanç olarak gören, dostunu incitmekten korkan bir utanç olarak gören, artık halinde, tavrında hata yapmak için değil, düzeltiyorum, hata yapmamak için değil, sadece Rabbini incitmemek için hareket eden. Efendime söyleyeyim, bu olursa tamam işte. Allah selamet versin. Gerisine karışma yani. Öyle yakacak, edecek falan dıdı bıdısına girmeyen. Yakması da ondan, cennette koyması da ondan. İkisinden de geçtim, onu incitmeyeyim diyebiliyorsa kişi on altıncı beyitteki artık kamil insandır. Çünkü imameden itibaren başladı bizi getirmeye. Bu imame dinle ve oku olsun. Bu Kur'an-ı Kerim'in hem dinlesi hem okusu olsun yani şu. Buradan tutturdu bize bunu. Ezel aleminde burayı tutturdu. Buradan aşağı bizi indirdi şimdi. Hazreti Mevlana için diyorum. on altıncı beyitte on altı bin alemi gezdirdi. Dedi ki dur iki tane daha var dedi. on sekize tamamlayacağım. Buradan sonra dedi ben geçmiyorum. Ben seni dedi yolculuğa çıkardım bıraktım. on sekizden sonra kendin. Artık doksan dokuzun kalanını sen yapacaksın. Buna seyir sülük deniyor. <laughs> Adım Hıdır. Bu dersin konusu budur.